Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'in suç duyurusunun ardından dönemin Mali İşler Daire Başkanı Zeynep Saluk zimmet suçlamasıyla ikinci kez hakim karşısına çıktı. Tutuksuz yargılanan Zeynep Hanım bu kez salonda değildi. 5. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya Konya'dan Segbis ile bağlandı. Şimdi mahkeme safahatını burada konuşmaya vaktimiz yetmez ancak özet geçeceğim. Ve önümüzdeki günlerde geniş haberini, sanık ve tanık ifadelerini sizler için hazırlayacağım. Şimdi iddia odur ki eski Mali İşler Daire Başkanı Zeynep Saluk talimatlar yazmış ve görevliler gidip bankadan para çekmiş. Sonra bu paralar tutanak karşılığında bir takım isimlere teslim edilmiş. Hatta ve hatta Sayıştay denetimleriyle bazı belediye çalışanlarına çıkarılan zimmetler, iştirak şirketlerinin SGK prim ve vergi borçları yine bu yöntemle çekilen paralarla ödenmiş. Yani düşünün, devlet denetim yapıyor, Sayıştay müfettişleri denetim yapıyor ve zimmet çıkarıyor. Ne o kişi ya da kişiler hakkında dava açılıyor ne de kamu zararı tahsil edilmiyor. Üstüne üstlük bir de oluşan zarar kamu bütçesinden karşılanıyor. Şimdi bu kamuda elden para alma, bankadan para çekme, ödeme yapma gibi eylemler her ne kadar mümkün gözükmese de iddialar ve duruşma zabıtlarına yansıyan durum aynen böyle. <clears throat> Tutanak karşılığında kimlere ödenmiş paralar? İddiaya göre TÜGVA'ya, hani şu meşhur vakıf, Erzurumspor'a, Başkanlık makamına, İstanbul Kartal'daki Cami Yaptırma Derneği'ne, Erzurum basınına. Evet, yanlış duymadınız. Erzurum medyasına. Şimdi bu konuyu uzatmayacağım ama bu başlıklara ilerleyen günlerde yeniden geleceğiz. Bu arada tutanak dedim. İmzası olduğu öne sürülen kişilerin tutanaklardan haberi olmadığına dair tanık ifadelerinde mahkeme zabıtlarında mevcut. Anlayacağınız durum çok karışık. Tabii çözmek de adaletin işi. Yalnız garip olan bankadan para çekme olayı. Yani bu bir değil iki değil, defalarca yapılmış. Hadi birini ikisini anlamadınız. Listeye bakınca görüyoruz ki bu eylem defalarca yapılmış. Yahu <laughs> hiç mi anlamadınız? Zeynep Saluk'un bankaya sık sık personel gönderdiğini, belediyeye çanta çanta para girdiğini hiç mi kimse anlamadı? Öyle ki Zeynep Saluk da ifadesinde defalarca talimat yazdığını kabul edip söylüyor ve ekliyor. Tüm eylemler belediye başkanının talimatıyladır diyor. Şimdi aynı tavrını ikinci duruşmada, yani bugün de sürdürdü. Tanık olarak dinlenen dönemin genel sekreteri Ali Rıza Kiremitçi'den sonra söz alıp her şeyden haberi vardı. Amirlerimin haberi vardı dedi. Şimdi ayrıca ilk duruşmada aynen şu ifadeyi vermişti. Mahkeme zaptından okuyorum. 2018 yılından sonra belediye gelirlerinde büyük oranda azalma meydana geldi. Biz de giderleri karşılamak amaçlı arsa satışları yaptık.
Borçlarımızı bu şekilde ödedik. Hiçbir ödemede Başkan Bey'in ve Ali Rıza Bey'in yazılı talimatları yoktur. Hepsinde kendilerinin sözlü talimatları vardır. Ben çocuğumun adını Mehmet koydum. Başkan Bey'in bana böyle bir şey yapacağını düşünmemiştim. Parayı veren ben olduğum için tutanağı ben tutuyordum. Altına imza atarak Ali Rıza Bey'e veriyordum. Ali Rıza Bey de parayı alacak kişilere ilişkin tutanağı parayı alacak kişilere imzalatıp tekrar bana getiriyordu. Zaten tutanağın içeriğini Ali Rıza Bey belirliyordu. Bunlar hep yapılan işlemlerdi. Efendim daha önce de dile getirdim. Bu davanın daha ilk duruşması bile bir anlamda benim son 10 yıldır Büyükşehir ile ilgili yazdığım yazıların haklılığını ortaya koymuştur. Sayıştay raporlarını esas alarak kaleme aldığım her yazı, her haber aslında bugünlerin habercisiydi. Geçen bu zaman zarfında sırf gazetecilik yaptığım için linç edilmem, ötekileştirilmem işte bu yüzdendi. Şu an her bir ayrıntının mahkeme tutanaklarına geçmesi, devlet hafızasında yer alması gelecek adına ümit vericidir. Bu arada duruşma ileri bir tarihe ertelendi. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde çarpıcı detayları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim.